Peki senin gözünde izleyici attığı bağış kadar mı? Mesela yüz lira atan adam mı daha değerlidir, bir lira atan mı?
iki yüz lira
Önce kendini geliştir sonra beni eleştir demiş. Kim Taehyung'un sözüymüş. O adam demiş midir böyle bir şey acaba ya? Önce kendini geliştir sonra beni eleştir. Şey gibi sıkma canını okşa patlıcanı.
Burasını annesinin memişi sandılar. Bak yaladılar hep burayı, görüyor musun? Kedi peki ayak seviyorlar ya.
<laughs>
Ne saygısız. Sen seviyor musun ayak?
Sevmez mi?
Oğlum onlar da seviyor.
Tolunay Ören'in evini, özel hayatını, özel alanını, habitatını, anasını... <laughs> Şaka. Tolunay'cığım şaka yapıyorum. Hemen ilk yorumumuzla başlayalım. Melike Rubice. Böyle yaparak kendinizi rezil etmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Bu çocuklar ne yapsa linç yiyor. Nefes alsa, yürüse ve benzeri. Sevmiyorsan izleme kardeşim. Zorla izle diyen de yok sana. Dalga geçmek zorunda da değilsin. Dalga geçmedim abi. Sadece B T S'e örnek alarak bir Türk pop grubu yapmaya çalıştım. Arada bir böyle spazm geçiriyorum, kusura bakma. Biz ARMY'ler olarak bir aileyiz. Aile mi? Yedi meleğimizi üzmeyi kesin yeter. Bizim yedi meleğimizi <laughs> üzme, yedi melek. Cebrail, Azrail bunların içinde mi? Onlar melek demiş. Savunuyor da melek olduklarını. Biz başaracağız, siz kuduracaksınız demiş. Abi ben bir şey demiyorum. Keşke bir Türk grubunda şu dünya ünlü yapıp diyebilsek ki o bunlar bizim gururumuz ama Kore pop grubu bizim gururumuz oluyor. Nasıl oluyorsa. Yedi meleğinizi üzdüğüm yok. Adamlar osur osur uyuyor. Umurlarında değil. Ama acı veren şey. Bunu diyeyim ya. Ayıp olur mu? Ben ne kadar umurlarında değilsem siz de o kadar. Bu videoda Sedat Peker'e hiçbir sıkıntı yaratmayacağım. <laughs> Yaratamayız da zaten. Onu şey yapmayacağız yani.
Biz baştan söyleyelim abi, sana karşı bir şey yok. Biz senin sesinde bunları hayatına sıçtıracağız. Sesin bile yetiyor anlamında.
Yala.
Yallamaya devam.
O grubun kurduğu cümlelerle, hakaretlerle, kendilerince hakaret. Mesela ma, ayna diyor birisi, öyle bir hakaret sistemi var. Velet demiyorum tamam. B T S'in seksen üç yaşındaki takipçisinden de haberim var. Bir durun anlaşacağız ya.
Bana nasıl buluyorsunuz onu anlamıyorum yani.
yüz on sekiz seksenden.
Numaranı yüz on sekiz seksenden bul.
Anne ben B T S'e rakip olacağım. Ben anneme demiş. Annem de demiş ki ah yavrum benim. Sen şimdi uzan, ilaçlarını al, sonra B T S'e rakip olursun demiş. Ben yan yatmışım, ilacımı almışım. Sonra annem demiş ki içinden diyor bunu üzülmeyeyim diye. Oğlum sen kendini paralasan da B T S'in rakibi olamazsın. Böyle bir yorum cidden var. B T S'e neden rakip olayım? Korece bilmiyorum. Makyaj yapmıyor. Nasıl bir yağlı yapmışlarsa bunu baksana.
Abi gramajını arttırmak için yaptıklarına bakar mısın?
Ya daha pahalı ki patlıcan. <laughs> Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir şaka ile evlere şenlik havası var bizim de onlar. <laughs> Neydi lan o şarkı? Dürüm değişen önemlidir. Mertcan Bahar uyarıyor. Bu dürümü diğer dürümlerle karıştırmayınız. Bu dürümü görseler derler ki bu bir zurna ama yanılırlar. Çünkü
O benim güneş Sistemim alacalı.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün inanılmaz bir video imza atıyorum. Sos olarak protein tozu.
İçeceği atsak onu.
Benim gibi dostu buldu, daha tostunu arıyor. Ne alaka mesela ya? Tolunayla tost videosu istiyorsan. <laughs> Ama benim dürümümü yiyebiliyor. <laughs> Benim dürüm derken arkadaşlar işte meteor, hemen oraya buraya çekmeyin konu. <laughs> Bu video çok fazla. Bunları başla. Oğlum ne yaptı? Ne o?
Ananı s*** bu ne? Bu bende var.
Kahve yapma makinen var mı?
Var, iki tane var kanka.
Tamam, bunu biz alıyoruz.
O benim ama satarım ben.
Tamam tamam ver.
Kaç kaç para var?
Kanka çok para verdim ona ya. O şey özelliği çünkü kahve yapıyor.
Yapıyor.